Bir düşünürün dediği gibi eğer birini öldürüyorsanız diyor Google'da ikinci sıraya saklayın. Kimse bulamaz diyor. Öyle bir sorular sormuşsunuz ki bir de ev adresimi vereyim. Bu iş çok zor he, ben size söyleyeyim mi? Neyse ben bir buna bakayım bir buna bakayım. Çok anlıyormuş gibi. Ben ne konuştuğumun bazen farkında değilim. Bir düşünmem lazım. Düşünüyorum, düşünüyorum.
İlk sorumuza başlıyoruz. <laughs> Sizi uzun zamandan <laughs> sonra hatta görmek çok güzel gerçekten. Size bir sürü sorumuz var.
Çok teşekkür ederim.
Ee, oteller fiyat eşitsizliğini belirleyerek neyi tercih eder?
Online aslında ortak bir platform, pazar yeri gibi düşünün. Siz online'da otel olarak sahnedesiniz ve yüz binlerce kişi farklı platformdan otelinize bakıyor. Yani sahnede size bakıyor. Siz aslında herhangi bir kanala daha iyi bir fiyat verdiğiniz zaman sadece o kişiyle konuşup geri kalan yüz binleri umursamıyorsunuz gibi bir platform ortaya çıkıyor. Algoritmalar da bunu anladığı için sizi geri plana itiyorlar. Biliyorsunuz ilk sıralarda çıkmanız lazım. Çünkü ilk sıralarda çıkmak her şey. O T A'ler hangi O T A'ye eşitsizlik yaparsanız yapın bir defa diğer O T A'ler bunu biliyor. Ben bir otelcinin aklı başında işi bilen bir otelcinin bilerek rate parity'ye düşeceğini zannetmiyorum. Tamamen onların kontrolü dışında oluyor. Ee, ve bununla ilgili zaten devamlı mücadele ediyorlar.
Turizm sektöründeki kanguru problemi nasıl giderilmelidir?
Olan şeylerin adını farklı biliyoruz. Yani mesela B iki B ne bilmiyoruz, B iki C ne bilmiyoruz, dinamik kontrat ne bilmiyoruz. Ama kurduğumuz yapıyı ve mimariyi ikisine uygun şekilde kurmadığımız için yol üstünde bunların ikisi birbirine giriyor. Mesela az önce öyle bir toplantıdan çıktık. Bu mimariler bilinmediğinden otelcimiz hem dünya kadar para harcamış yanlış teknolojilere ve yanlış yapılara, hem de şu an onu kurtarmaya çalışıyoruz. Bu hem bizim enerjimizi tüketiyor, hem otelcinin enerjisini tüketiyor, otelcinin daha da fenası parasını tüketiyor. Burada çok ciddi bir problem var. Zaten Hotel Linkage olarak da biz bu problemin çok farkında olduğumuz için otelcilerden tek bir şey istiyoruz. Otelciler lütfen teknoloji okur yazarı olsunlar. Daha sonradan ben ve rakiplerim kendilerine gittiğinde benim güçlü yönlerimi bilsinler, benim iyi olduğum konuyu bilsinler, rakibimin iyi olduğu konuyu bilsinler. Ama doğru karar versinler. Kendileri için doğru karar versinler. Ama otelciler bunları anlayamadığı için çok fazla iç içe geçmiş maalesef problemler ortaya çıkıyor. Buna da otelcilikte kanguru problemi deniyor. Buna da otelcilikte kanguru problemi diyen benim bu arada. Yani başka da diyen yok. Kitapta falan da yazılmış bir şey değil. Durum budur. Neyse bunlar çok şey mi ya? <laughs> Sonumu mu hazırlıyorum?
Yoğun dönemlerde fiyattan çok müsaitlik sorunu nasıl giderilmelidir?
Burada otelcinin bilmesi gereken, ben de çok ciddi sırları anlatıyorum. Şirketler batmasın ondan sonra ya. Bunları otelcilerin bilmemesi daha mı iyi? Neyse, burada aslında ne ben, ne Ahmet, ne Mehmet Talep yaratamıyoruz. Ya bu talep yaratmak, şimdi bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu bahsettiğim oyuncuların hiçbiri talep yaratma konusunda uzman değillerdir ya da talep yaratma iddiasında değillerdir arkadaşlar. Talebi sadece yani biz yönetiriz ya da otelci de talebi yönetir.
Teknoloji ve direct booking alanında kendini geliştirmek isteyen otelciler nasıl bir yol izlemeli?
Valla otelciler çalışmalı. Bizim dünya kadar videomuz var. Açsınlar izlesinler. İnternette her şeyle ilgili muazzam kaynaklar var. Herhangi bir konuyu alanının en iyisinden öğreniyorsun. Bizler gibi partnerle çalışırken şunu unutmasınlar. Ne olursa olsun bizim söylediğimiz bir şey var. Ya biz, biz ve bizim gibi firmalar diyeyim bu işi biliyoruz. Çünkü biz sekiz saat boyunca günde bu işle uğraşıyoruz. Bizim işimiz bu. Dolayısıyla biz ve bizim gibi firmaları da e, dinleyerek, bunların eğitimlerine katılarak, bu firmalara sorular sorarak da kendilerini geliştirebilirler. Evet.
Otelciler neden turizm çalışanı bulmakta zorluk çekiyor?
Şimdi tabii son iki senedir pandemiyle birlikte bu dünyanın bir e, problemi ve bu işin e, iki tarafı var. Yani ben hem üst düzey yöneticilik yapan hem uzun yıllar çok alt seviyelerde yani işte bellboyluk, gece resepsiyonistliği, bulaşıklık, işte garsonluk falan da yapan, işte housekeeping, oda temizleyen insan olarak da çalıştığım için e, çalışırken hep işte patronlara, müdürlere kızıyordum. Şimdi de çalışanlara kızıyorum. Yani insan işte yani. <laughs> Herkes birbirine kızıyor. Şimdi işte patronlar personeli beğenmiyor. E, personel e, şeyi beğenmiyor. Patronu, müdürünü beğenmiyor. E, böyle bir e, gariplik var. E, turizm sektörü zor bir sektör. Ben mesela housekeeping'de çalışırken şaka değil ağlıyordum yani. Böyle ağlıya ağlıya çalışıyordum yani. Sinirlerim bozuluyordu, ağlıyordum. Bir de ben temizlik yapmayı da seven bir insan değilim. İşte Antalya'daki bir çalışan altı ay çalışıyor, altı ay kapalı. Yani orada bir sezonsallık mevcut. Ee, insanların işte sigortasını düşünün. Biz gençler tabii çok düşünmüyoruz ama belli bir yaştan sonra çok önemli bir e, unsur gerçekten hem sağlığınız için hem yaşlılığınızda çalışamayıp bir paraya ihtiyacınız ol, olacağından bir de birilerine muhtaç olmak istemeyeceğinizden bu tarz konular mevcut ama bu insanlar bu yarı e, zamanlık dönemlerde bunu da istemiyorlar.
Eğitimli ve alaylı turizm çalışanlarının birbirine olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir demişler.
Yani ben ne öğrendiysem sektörde öğrendim. İşte uzmanlık alanı benim revenue management. Gün sonunda dediğim şey geliyor. Bir adam ister alaylı olsun, ister, ister üniversiteli olsun. Kişinin ortaya koyduğu kendini geliştirmeye yönelik bu işler o çabalara geliyor, dayanıyor. Önemli olan gerek alaylı olsun, gerek okullu olsun o kişinin herhangi bir işi öğrenmek için ne kadar çaba ortaya koydu, ne kadar samimi bir şekilde bunun için uğraştı.
Konaklama sektörünün Metaverse ile imtihanı nasıl olacak? Metaverse ajanları <laughs> çıkacak mı?
Geçelim. Buyurun. <laughs> Toparlayamadım ama olsun.
Evet.
Olduğu kadar.
Güzel güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Bitti mi?
<laughs> Bitti.
Tamam. Hadi gidelim.
<laughs>
Daha dondurma yiyeceğiz Erhan Bey.
Dondurma mı yiyeceğiz? Dondurma mı aldın?
Buyurunuz.
Kutlama olarak mı? Millet şampanya patlatıyor. Şey mi? Şirket bütçesi mi yok? Para mı vermiyorlar?